Yüzlerce filmde rol almış. Bir tarafta yüzlerce film, diğer tarafta bu aktöre ait siyah beyaz bir eskimiş fotoğraf ve onun ölümsüz olduğu iddiası. John Travolta kaç yıldır yaşıyor? Fotoğrafa bakılınca bunun cevabını vermek çok zor. Geçtiğimiz günlerde Nicolas Cage'e ait işte bu fotoğrafta dünya gündemini epey meşgul etmişti. Cage'in vampir olduğu ve yüz kırk yıldır yaşadığı iddia edildi. Cage'e ait olduğu iddia edilen bu fotoğrafın ardından John Travolta fotoğrafının yayınlanması gündemi bir kez daha alt üst etti. Travolta'ya ait olduğu iddia edilen bu kare bin sekiz yüz altmış yılında çekilmiş. John Travolta yüz elli bir yaşında. Kanadalı bir fotoğraf koleksiyoncusunun elli bin dolardan açık artırmaya satışa çıkardığı bu fotoğraf alıcısını bekliyor. Nicolas Cage'in yüz kırk, John Travolta'nın yüz elli bir yaşında olma ihtimali ne kadar gerçek olabilir? Cage vampir, Travolta ölümsüz olabilir mi? Mucizeler ve sonsuz gizemlerle dolu dünyada cevap bekleyen sadece birkaç soruydu bu. Şimdi bu soruların yanıtını almak üzere yeniden sözü canlı yayın stüdyomuza bırakıyoruz.
Acaba biz e, bundan yüzyıllarca önce bu e, Safavilerde olabilir, e, Osmanlı döneminde olabilir, bize benzeyen aynı bizler gibi e,
Olamaz mı? Var tabii ki.
Olabilir, çok normaldir.
kişiler e, olamaz mı? Doktor Ömer Çelakıl'dan bir kişi olamaz mı?
Çok ilginç bir şey söyleyeyim. Bunu bazıları,
Aynı fotoğraf benzerlikleri.
Aynen olabilir.
Yani bu da bir kafayı soruyor.
ben ilginç bir şey söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'de
Ben babama şimdi tıpatıp benziyorum. Ben baktım babamın yaşlılık şeylerine. Ben yaşlandıkça abim dedi ki
Eski fotoğrafları koyduğun zaman
ya
evet.
yetmiş yıl önceye gönderirsin abi.
Hatta dedi ki
teknoloji
Kaç liraya satıyorsunuz
abim
gelişmiş durumda bir de.
abi?
hiç satmıyoruz.
Arif Bey mesela bunu şunu soruyorlar. Diyorlar ki bazıları da şunu öne sürüyor. Kur'an-ı Kerim'de her şeyin çift yaratıldığına.
<laughs> Var.
Şimdi bunu ama müfessirler erkek ve dişi olarak ha her şeyin çift olduğunu.
Ve halakna zevceyn isneyn diyor.
Ama bunu daha ziyade erkek ve dişi olarak ikiye ayırıyor değil mi?
Yarattık diyor. Evet.
Bunu bazıları da diyor ki insanlar çift yaratılma olayına işaret var mı?
Yani pozitif negatif olarak. Evet.
Ama bunu müfessirler kabul etmiyor değil mi genelde?
Hayır ama
Yani Suriye'de bir fitneden bir hadis-i şerif var.
Ve bu dönem, bu dönem, bu dönem, bu dönem enigma dönemi olarak geçer.
Hadiste böyle geçiyor.
Gizli kaynaklarda bu dönem enigma dönemi, karışıklık dönemi olarak geçer ve dünyada şu anda akla kara, kaos birbirine karışmış durumda.
Kaos.
Çünkü anarşi dünyada yayılabilmesi için insanların beyinlerinin mixlenmiş olması lazım ve formatmış olması lazım.
Formatlanmış diyelim orada.
Ve bugün biz ifratla tefrit, eskilerin Osmanlı tabiriyle yani ifratla tefrit, eksikle pozitif arasında denge bulacak bir pozisyonda değiliz.
Bakın Hakan'ın